Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size çok önemli, güzel, herkesin yapabileceği, okuyabileceği bir muhabbet türü e, yayınlayacağım. Arkadaşlar takip edin. Ben açıklamalarıyla birlikte e, anlatacağım size. Men qara'a hâzihil âyâti kat'ati hulu diyor ki kim bu ayetleri diyor ki bir tatlı üzerine okursa bi ismel matlub ve bi ismel matlub yani istediği kişinin adına ve a'tahu eğer ona verirse yani yedirirse ya'kul minha eğer ondan yerse fe innehu yuhibbuhu o kişi onu çok sever. Ee, eğer bir de diyor ki mesela beyne zevac ve zevcetihi mesela e, e, eşle karı koca arası ise diyor e, ketebeha ala varakati ve cealeha tahte lusadeti akde salah yani karı kocayla arasının düzelmesi için diyor bir kağıda da yazılabilir diyor. Yastığının içine konulursa diyor e, araları çok güzel bir, bir muhabbet haline gelir. Çok harika olur. Ha, burada e, burada üç tane nokta koymuşum kırmızı. Yani baştan sona yazmıyorsunuz. Besmele'den itibaret yazabiliyorsunuz ve okuyabiliyorsunuz. Ben okuyayım burada yazılanları, yazılanı. Bismillahirrahmanirrahim. Asa, asa ennallaha yec'al beynekum <clears throat> ve beynellezine adeytum minhum muveddetin vallahu gafurun rahim. Velakin Allahu ellif beynehum innehu azizun hakim. Velgaytu aleyke muhabbeten minni yuhibbunahum kehabballahi vellezine amenu eşeddu hubben lillah. وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ الْعَذَابِ اِنَّ الْقُوَّةِ اللّٰهِ cemi'an ve innallaha şedidul azab ya beduh hub vedud ya Allah ya Rahman ya Rahim bi rahmetike ya Erhamer Rahimin. Bu şekil. Ondan sonra bunu okuduktan sonra o tatlı şeyi üç, beş, yedi, on bire kadar okursunuz. Orada tevkili unutmayın. Mesela Allah'ım falan eşimin adı falan eşinizin adını zikredersiniz. Beni çok sevsin, benim kıymetimi bilsin falan filan. Orada ekleme yapabilirsiniz istediğiniz dua çeşitlendirmesinde tevkilini. Bu şekil yaptığınızda çok kuvvetlidir. Aşırı derecede helaldir. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Çok önemli. Size verebileceğim, herkesin kolay yapabileceği en güzel rahat ders bu. Allah'a emanet olun.